Ah efendim, ustamdan rica ettiğim gibi salıncağı getirip buraya kurmuş. Çok güzel. Kendisine teşekkür ederim. Efendim, eskiden bayram yerlerinde, böyle panayır yerlerinde insanlar bu salıncakları kurardı. Ben de kurardım. İnsanlar gelip binerdi, sallanırdı. Ben de üç beş kuruş para kazanırdım. Buraya getirip perdenin ortasına bu salıncağı kurdum. Birazdan müşteriler gelir, onları sallarım. Paramı kazanırım. Ama sessiz olmam lazım. Yoksa vallahi Karagöz gelir, benim işimi bozar. Ses çıkarmamam lazım. Ne oluyor be? Dışarıda bir patırtı kütürtü var. Ne geldi? Allah Allah. Ben bir bakayım dışarıya. Ana, aha. Bu ne be? Vallahi mahalleye uzaylılar gelmiş ha. Mahallenin ortasına U F O park etmişler ha. Ana, vallahi yetkililer uyarıyordu uzaylılar gelecek diye. Ben inanmıyordum ha. Gideyim şunlara söyleyeyim. Belki beni de Mars'a götürürler. Giderim Mars'a, yakarım mangalı. Aa, püfür püfür. Dur bakayım. Ma, aa, yeşil bir şey var başında. Uzaylı değil ama. Bu bizim Hacivat. <laughs> Hacivat, bu ne ya? Ma- mahallenin ortasına. Uzaylı turizmine mi başladın? Uzaylı mı taşıyorsun Mars'tan? Ne Mars'ı Karagöz ya? Mars'la ne alakası var? Bu bildiğin salıncak. Bindiğim salıncak mı? Salıncak ne ben bilmiyorum ki. Ya bildiğin bildiğin. Karagöz, sen küçükken nerede sallandın? Ben küçükken beşikte sallandım. Heh, o beşiğin büyüğü. İyi, burada işi ne? Karagöz'üm, birazdan müşteriler gelecek, onları sallayacağım, para kazanacağım. Allah Allah, e ben? Nasıl sen? E ben de ortak olayım Hacivat. Niye? İşim yok. Niye? Param yok. Niye? E bulamadım Hacivat. Hadi beni de ortak yap. Sen salıncakçılıktan anlar mısın? Anlarım. İyi, o zaman müşterileri salıncağa çağır bakayım. Çağırayım. Ee, buyurun efendim, buyurun. Haydi hoboken, hoboken, hoboken. Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor. Karagöz'üm, bu dolmuş mu? Ha? Bu dolmuş mu? Bakayım. Yok, daha dolmamış, boş. Birazdan dolar. Ya Karagöz'üm öyle değil, bak şöyle diyeceksin. Nasıl?
Buyurun efendim. Mazi aklınıza gelsin. Hatıralar canlansın. Buyurun efendim. Mağazalar aklınıza gelsin. İndirimler hayalinizde canlansın. Ya öyle şey olur mu Karagöz'üm ya? Ben gidiyorum o zaman. E ben ne yapayım? Salla. Sallayayım da müşteri nerede? Ben sana müşterileri bulacağım. Para? Karagöz'üm her gelenden on evro alırsın. on evro mu alayım? Oh vallahi on evro otuz T L. Ee, tamam güzel para. Yahu e tamam o zaman sen git. Hadi görüşürüz. Karagöz yalnız insanları sallarken düşürme. Düşürmem ya. Karpuz mu bunlar? E ne yapacaktık? Salıncağa sallayacağız. Haydi salıncak sallansın, mazi canlansın. Merhaba Karagöz Baba. Aa, hoş geldin sakalı kaba. Seni kim gönderdi yahu? Ben mi? Hacivat Çanabı gönderdi. Ee, niye geldin? Ben de sallanacağım. Sallanacak mısın? Paran var mı? Var. Kaç para? On evro. No. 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 Adama bak ne biçim şaşırıyor. On evro yahu. Ben giderim on evroya yağ alırım, un alırım, şeker alırım. İyi, helva yapar yersin. Buraya niye geldin be adam? Ben de sallanacağım. E tamam, bin on evro verirsin. He, nasıl bineyim? İşte hoplayıp zıplayıp bin. Nasıl? Hoplayıp zıplayıp bin. He, hoppala zuppala cup. Ha buraya oturdun. Hadi beni salla. İyi tamam, sallayayım. Dağda da odun keserim, dağda da odun keserim, Emine'ye selam ederim, Emine'ye selam ederim. Emine, Emine, çakır Eminem, Emine Emine Çakır Emine'm, gözlerinin altı çukur Eminem, gözlerinin yandı yandı, dur bakalım yandı. Ana! Karagöz baba neresi yandı? Yoksa Türkiye'deki ormanlar mı yandı? Türkiye'deki ormanlar mı? Ormanlar niye yansın be? Olur mu be? İnsanlar Türkiye'de her gün ormana gidiyor. Orada ateş yakıyor. Ateş mi? Ne ateşi be? Mangal yapıyor, mangal. Cızbız cızbız, antrikot. He, sonra? Sonra ateşi söndürmüyor. Sonra ne oluyor? Ne olacak? Her yer tutuşuyor. Allah Allah. E ne yapmak lazım? Ormanda ateş yakmamak lazım Karagöz baba. E doğru diyorsun ama orman yanmadı. Neresi yandı? Salıncağın zamanı bitti. Öyle desene be. E nasıl yapacağız? O zaman şöyle yapalım. İn aşağıya ver parayı. He, ineyim ha. İn in. Hoppala cuppala cup. Al bahan paranı. Oh, hak bereket versin cepellezi. Hadi ben yine gelirim Karagöz baba. Kendine iyi bak. Oh, gitti. Oh, parayı buldum. On evro, on evro köşe olacağız. Haydi, salıncak sallansın, mazi canlansın. Ha, bir adım daha.